Şimdi Fenerbahçe'den e, CİMER'e Süper Kupa başvurusu olmuştu. E, o başvuruya ilişkin Fenerbahçe'den bir açıklama yapıldı. Açıklamanın detaylarını da alalım Ciner Medya Spor Yayınları Koordinatörü Mehmet Ayan'dan. Mehmet merhaba, ne oldu? Bir kafa karışıklığı mı var Allah aşkına?
<laughs> İyi haftalar. Ee, bir habercilik heyecanı diyelim.
Tamam.
Ee, neredeyse medyanın tümünde ama medyanın kabahati yok. Ee, bir ajansımız sadece ekranda görülen o ilk cümleyi alarak yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Galatasaray Sportif A Ş, Fenerbahçe Futbol A Ş arasında oynanması planlanan Süper Kupa mücadelesi katılımcı takımlar ve Türkiye Futbol Federasyonu tarafı arasında verilen ortak mutabakat neticesinde iptal edilmiştir diyor ya ilk cümlede.
Evet. E, tamam, ilk cümleyi okuyoruz, evet.
Onu alıp bir ajansımız e, hemen tek cümle servis edince e, medyanın da büyük bir çoğunluğu ya iptal mi edildi falan. E, hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü o gün iptalle erteleme arasında biliyorsunuz fark var. İptal edilmedi, ertelendi o şey. E, maalesef biraz e, Türkçe ile ilgili bir derdimiz var. Fenerbahçe'nin açıklamasının özetine gelince Fenerbahçe diyor ki e, bu
İptal gibi algılanıyor ama yani şimdi bir taraftan bakınca, değil mi?
abi tabii ilk cümleyi, ilk cümleyi öyle yazıp e, atılırsa, e, ajanstan servis edilirse her kanalda haklı olarak editör arkadaşlarımıza büyük bir habercilik heyecanı ve işlerini doğru yapma kaygısıyla ajanstan gelen metne o şekilde oluyor.
Evet. Hı hı. Tabii canım. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu biraz medya tekniği açısına giriyor ama o orada işte şimdi düzeltme e, metnini de ajans geçti sonra iki üç haberle.
Evet.
El cümle Fenerbahçe diyor ki e, yani açıklamayı sadeleştirmeye çalışıyorum. Bu iptal kararı sonrasında Sayın Başkanımız Ali Koç hakkında asılsız iftiralarda ve ithamlarda bulunuldu. Bu iftira ve ithamların neticesinde de biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak e, CİMER'e başvurduk ve Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'ne başvurduk ve Dezenformasyonla Mücadele Merkezi ve CİMER'den bize sadece on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bir e, yanıt geldi. İşte ekranda akan yanıtın içerisinde de ben o yanıtı ayrıntılı okumayayım. Ez cümle CİMER diyor ki e, T F F ile ilgili başvuruları Gençlik ve Spor Bakanlığı yapılabilecek herhangi bir işlem söz konusu değildir. Bunu doğrudan Türkiye Futbol Federasyonu'na yapmanız gerekmektedir diyor. Aslında Fenerbahçe'nin de yaptığı açıklamada ya kardeşim Futbol Federasyonu da bizimle ilgili dezenformasyonda bulunuyor idi. E, CİMER de e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, bu konuda e, CİMER'in muhatabı olmadığını ve T F F ile ilgili başvurulara Gençlik ve Spor Bakanlığı yapılabilecek, çünkü devlet akademi malum e, bir işlem bulunmadığını Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuru yapmanız gerekiyor ey Fenerbahçe diyerek şu bold, ekrandaki karalı bold metni de e, CİMER yanıt olarak gönderiyor. Fenerbahçe diyor ki sadece bir yerden biz yanıt alabildik ve Sayın Başkanımız Ali Koç'u hedef alan algı çalışmaları sonucunda kamuoyunda oluşan bilgi kirliliği sona ermesi konusunda kararlı duruşumuz devam edecektir. Yani e, ayrıntılı ekstra yanıtları da bekliyoruz diyor. Ama bu haber, daha doğrusu şimdi işte bu kamuoyu duyurusu e, ajansımızın birinci cümle itibarıyla e, yapmış olduğu e, cümlelendirme değil, kelimelendirmeden ötürü Süper Kupa komple mi hayata, e, hayattan kalktı? Hayır, öyle bir şey yok. Sayın Ali Koç'un hafta içinde bir televizyon kanalına vermiş olduğu demeçte olduğu gibi yanılmıyorsam seçimden sonra Nisan ayı içerisinde bir boşlukta Süper Kupa tabii ki oynatılacak.
Peki.